Schoolhouse.
Bak kel bacak, beni yakalamayacaksın, tamam mı? Ana lan kayıttaymışız. Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Cinobabo, yine kel bacakla. Aslında yine değil ha, te, ilk videom bu kel bacakla. Kel bacak. Bak modlarda gördüm seni. Evimizi tersten görüyoruz sayende. Oğlum sülale mi topluyorsun lan sen? Neyse boş yapmayalım, direkt başlayalım.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Tut zor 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 zor.
Answer the... Uh-huh, you got it. Problem two.
Hmm.
Great job.
Acaba neydi ya? Unuttum oğlum.
That's right. Problem. Great job. That's right. You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Ya burada paranın yanına geçiyor. Şuraya geldiğimde kay, bu oyunun özelliği mi lan? Body kayıyor mu? Yo. Yani.
Problem one. Two plus five. I can't believe it. You're great job.
Abi.
That's right. Problem.
Çok kolay. Bir hadi bir.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Müdüş. Müdüş müdüş.
Ya da etmiyoruz.
Müdü müdü müdüş. Hayır! Gelme! Gelme! Gelme saçı süpürge. Gelme saçı süpürge. Oraya. Hayır! Nereden geliyorsun lan?
Götünde.
Aha makas var. Götün yiyorsa eğer.
<laughs>
Makas alalım da ne olur ne olmaz. Allah senden razı.
Makas bir boka yaramaz ki.
Eksi bir. On beş. Oramako buramako.
Çok hızlı.
Biliyorum. İt beni uzağa ama saçı süpürge ve e, gelme. No. No no no.
Abi makas. Makas ne işe yarıyor? Makas ne işe yarıyor? Galiba bir boka yaramıyor.
Oğlum makas bir işe yarıyor oğlum.
Ne yarıyor?
Ee, şu e, saçı süpürge eleman yok mu? Ana az az.
Onu, onun saçını mı kesiyor?
Yok, ipini kesiyor.
Oramako, buramako. Pardon. Oramako, buramako.
Abi yanlış yaptığında niye hemen böyle gidiyor?
Çünkü bu yavşak. Ya bir siktir git oğlum. Bu ne oğlum?
Aç el kafanı.
Ne olur beni yakalama müdüş. Müdüş de yakalamasın, o kel bacak da yakalamasın, o saçı süpürge de yakalamasın. Sonra beni ne bok yakalıyorsa yakalasın. Razıyım. <laughs> E şimdi kola mı alsam? Az siktir. No. Öğrenciyim. Öğrenciyim. Ananın.
Kolayı kullansana.
Git. Git git git. Hayır. Hayır. Git buradan. Allah senin belanı versin kel bacak.
Ha, kel bacak ne işe yarıyor?
Ebeninkine yarıyor.
Hi.
Senin ebenin...
Ya ana bam bam.
Ne?
He, ananı bam bam.
Welcome to Baldi's
Pambam mı?
<laughs>
Basics in Education and...
Kimin?
Baldi'nin.
Oh, hi.
Arkadaşlar bu sefer farklı bir mod deniyoruz.
Welcome to my school.
Farkındaysanız e, sıfırda yedi yani yedi numarası görünmüyor.
Now it's time for everybody's favorite one. Problem two. Zero minus three equals...
Yalan söylüyor yalan.
Aman ya.
Yani çok kolaydı.
Kes burayı, kes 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 kes. Evet, kesinlikle yanlış yapmadım. Neyse en azından daha hızlı. Baba baba baba. Oha lan, göz önünde salladım, o da doğru çıktı. Benim ben sınavdayken. Ama bu kel bacak çok hızlı. Allah'ım.
fifteen seconds.
Salak mıyım oğlum ben?
Welcome to Baldi's Basics in Education and...
Jumpscare yiyeceğim, oyundan çıkar tekrar girelim lan. Otistik miyim ben?
Uuu, adam.
Lan?
Adam sıfır artı sıfır yüz dedi.
Time for a great job. That's right.
Ee,
Problem two. Good one.
kendimi bir sorguluyorum ilk önce.
Great job.
Doğru.
That's right.
Buramako buramako.
Şurako. Şuramako.
Bir tane dayı vardı ya. Bir
Come here
Ne
dakika, onun cevabını yazacağım buraya.
and get your prize. A shiny quarter.
Bir tane dayı vardı. Ee, röportaj yaparken ne diyordu?
Problem one.
Eksi üç, dört, dört, sıfır, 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 sıfır.
Two. Great job. That's right. You're doing fantastic.
<laughs> Doğru.
otuz bir, altmış dokuz.
otuz ve altmış dokuzdu.
Ee, gelme buraya.
Ama bu cücük çok hızlı.
Cücük mü?
He cücük.
Cücük.
Büllük çok hızlı.
Tövbe tövbe.
<laughs>
Tövbe.
Burada yazıyor ki vampir gel.
Çorap ne çorap ne olur. Dur beni Baldi'nin yanına ışınlama.
Çorap yarım yedi çorap.
Hı? Hayır! Oh.
Ha makas, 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 makas. Sütüm.
Aferin.
Ya söz verdim. Oramaka buromaka.
Arkadaşlar kardeşimi satıyorum. Almak isteyenler yorumlara. Tabi yorumlar açı açacağım mı?
Oramaka buromaka.
Bu gidişle yorumlara <laughs> açamayacağım galiba. Siz like atın, ben çek millet çekilişte er, Eroni çekilişte neler veriyor, benim verdiğim şeye bak kardeş kardeşim.
<laughs> Ha ben açık donlu gezerim.
Bir dakika lan. Kelbacaktan ses yok.
Doğru. Onun zaten full.
Oğlum kelbacaktan ses yok.
Öldü mü lan?
Lan kelbacağa ne oldu? Kelbacağımı verin benim. O, o bizim kelbacağımız.
Sıçtı galiba altına. Onu temizlemeye gidiyordu.
Bir dakika lan. Bir bak lan, hakikaten Baldi nerede?
Doğru.
Gençlik.
Şimdi temizledi, sağa doğru geliyor.
Allah senin cezanı vermeyin ya. Ben de sevmiştim.
Bak götünü.
Koşmadım hocam iftira. Oynamayalım.
İpini
Ya üşü öyle otistik.
<laughs> İpini mi kestin?
Evet. Olur.
Niye üzüldü o şimdi ama?
Üzülsün, ağlasın, kudursun.
Doğru.
Gelme. Burada daha çekerim.
Odada mı?
Ha.
Odada ne?
Ben de bilmiyorum ki. Neyle alıyorduk?
<laughs>
Lan neyle alıyorduk? Lan almayı unuttum. Neyle alıyoruz lan? Neyle alacağımızı unuttum.
Şu düğmeye bas.
Aa, doğru söylüyorsun. Hayır! Git!
Senin ananı bam.
Orada koşacaktım ya. Ya orada aklımı...
Senin ananı bam bam.
Bakın.
Welcome to Baldi's Basics in Education and...
Bu video ister bir saat sürsün ister üç saat.
Oh, hi.
Ben bu Baldi'yi bitireceğim.
Sen bir daha bitirme.
Now it's time for everybody. Aha, you got it.
Çok mantıklı.
<laughs> İyi ki mantıklı dedik.
Good one. Problem. You're doing fantastic.
Hey. Hey. Hey.
You did great.
Hey.
Come here and get your prize.
Tişörtümü ye tişörtümü yemek nasıl bir zevk?
A shiny quarter.
Çok iyi zevk.
Duyduğunuz gibi.
Sesi dinleyin arkadaşlar.
Problem one.
Hayır, hayır.
Nine minus.
Hayvan. Osurma challenge'larda bu kadar gür sesi yok.
<laughs>
<laughs> Siz şey biliyor musunuz? Bizim takımdaki gaz, onların takımındaki biz onların takımında gaz, bizim takımında gaz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber osurma challenge. Zo. Orada telefon telef tele, telefonda telefonda orada sal beni sal beni diyordu.
Sesi duydunuz mu arkadaşlar?
Herkes. Evet, burada zıkkım yere gelmiş bulunmaktayız.
Abi biliyor musun? Ha şöyle adam vardı, bir balonu böyle ayağıyla tutuyordu.
Abi bak, envanter harika. Envanter tövbe tövbe.
Bir anda çukura geliyordu.
Envanter mükemmel. Şimdi bu envanteri kötü diyene bir makas eksik anasını satayım.
<laughs> Doğru.
Şomazımı açmış olabilir miyim?
Ne?
Kendi Barbie sanan ama Venom'un karısı olan elemanı, elemanın sesini duydum da.
Yok ben duymadım.
Ve daha iki notebook almışım. O da başlarda anasını satayım.
Makas.
Mı?
Buldum. Çok kolay.
Çok kolay. <laughs> Parantez içinde abimin gerizekalı olduğunu düşüncesi.
Oha ortası doğru. Hep rengi.
Lap. Lop.
No running in the hall.
Koş bana! Koş bana büyük iftira. Gidin lan.
E boşa harcadın.
Lan bunlar sülalecek geliyor. Bas. Bas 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 bas.
E boşa harcadın. Ama abi boşa harcadın hepsini. Başka gitme şeyin yok.
Ne yapacağız artık? Para kazanacağız. Ne olur ablam sevdiğin altın olsun ablam. Altın olsun ablam. Bir dakika lan. Bir dakika oğlum.
Fifteen seconds.
Ebenin, ebenin, ebenin.
Detention for you.
Duydun mu, senin ebenin müdüş.
When will you learn?
En azından uzakta. En azından balde uzakta.
Aa, şom ağzını açtı yine. Şom ağzıcı piç.
Ben açtım.
Aferin.
Teşekkürler.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Baldi bug'ları var mı? Baldi bug'ı bilen var mı?
Ben biliyorum.
Ama canlı yayında değiliz ya. Direkt beni Win'e fırlatacak bir şey.
Welcome to my school. Now it's time for every Great job.
Abi.
That good one.
Ne?
Ben bir tromboyu olsak bu oyunda.
Job. That's right.
Zıplasak. Bunun dışından çıkabilir miyiz?
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada size bir şey sö- söyleyeceğim.
Your prize.
Ee, birinci kitapta ilkini
Problem one. Eight. Good one.
Bok çıkıyor.
ortadakini doğru yapınca Baldi var ya öyle bir cetvel vuruyor ki anlatamam.
Problem two. Three. You're doing fantastic.
Ee, eğer ölürsem gösteririm size.
Doğru. Ortada çok kötü.
Arkadaşlar size şöyle diyeyim. Öyle var ya gelirse nık. Anladınız siz.
Altta sıfır.
Buraya kadar anladınız mı?
Ne anladık.
Aferin o zaman.
Teşekkürler abi. Nerede ya be çıkartamadın.
Çikolata aldım yedim.
Hayvan.
No entering school faculty
No, no,
No no no.
rooms in the hall.
no.
Ya!
fifteen seconds.
Eben eben.
Detention for you.
Lan sözünü bitir bari it.
Your parents will hear about this one.
Ağzına uzakta.
Yok öğrenmesin. Anam da öğrenmesin, babam da öğrenmesin.
Uzak.
Ben ailemden nefret ediyorum. Aç sen de şu kapıyı.
Ağzın. Ağzına uzakta geldi.
No running in the hall.
İt.
Allah senin belanı versin.
thirty seconds.
Allah razı olmasın.
When will you learn?
Allah razı olmasın. <laughs>
Bu videodan bu kadar da arkadaş.
Geldi.
Welcome to Baldi's Basics.
Pes.